Hello kids.
Merhaba çocuklar.
Today is a wonderful day because today is a blue day.
Bugün harika bir gün çünkü mavi günü.
We have so many blue colors in water.
Evet, burada mavi sularımız var.
First one, sunlight.
Gün ışığı, alacakaranlık, gece yarısı.
Seven light. Midnight. Eight. Let's about talking South Africa.
Gelin biraz da Güney Afrika'yı tanıyalım.
It has three capital cities, South Africa.
Üç tane başkenti vardır.
It has three language speaking.
on bir resmi dili vardır.
South Africa has so many wild animals.
Çok fazla vahşi hayvanları vardır.
Zebra, lion, giraffe.
Zebra, aslan, zürafa.
Let's go kids, we will make a try blue foam.
Şimdi beraber gidiyoruz köpük yapmaya.